Çocuklar bakın size ne aldım. Aa, bu lambalar niye yanmıyor? Aa. Melisa, Nisa neredesiniz? Bakın size ne aldım.
Anne ya. Anne Nisa benim harçlığımın yarısını aldı.
Ya bırakın onu şimdi tartışmayı. Bakın size ne aldım.
Aa bu ne?
Aa, bakın. Bakın burada neler var.
Bu çikolata mı?
Tek onunla bitmedi.
Anne.
Çok güzel şeyler var. Bakın burada konfeti. Parti yaparız bununla.
Konfeti var.
Evet, o ne?
Burada.
O ne?
Bir karşı var.
Gördün mü? Kar spreyi, dev kar spreyi. Ne oluyor?
Baksana anne.
Aa, bu sesler de ne?
Ses geliyor.
Ne oluyor? Çocuklar, lambalar kapanıyor.
Bak.
Hemen saklanın.
Anne çabuk saklanalım.
Hemen saklanın. Bunları yanımıza alalım. Çabuk.
Anne dur. Bunu bariyer yapalım.
Doldur, doldur, doldur. Hayır dur.
Dur.
Bırak onu, bırak şimdi. Onları koy bunun içine. Koy.
Tamam.
Çabuk, sesler yakınlaşıyor Nisa. Melisa çabuk. Hemen bunları bunun içine koy. Yanımıza.
Bunu da koyayım mı?
O dursun. O dursun anneciğim. Hemen buraya saklanalım. Aa, ne oluyor ya? Çok merak ettim gidip.
Işık kapa.
İnanmıyorum. O da ne? Lambalar kapandı. Allah'tan niye Melisa? Akıllı ev sistemi var ama ben açmayı bilmiyorum.
Aa, ben biliyorum anne ver.
Sen biliyor musun?
Açacağım dur.
Hadi aç. Hadi of ya.
Açıyorum bir dakika.
Ne yapacağız şimdi? Melisa hızlı ol. Korkmaya başladı kardeşi, görüyor musun? Ay feneri açtım. Hadi hızlı olun, hızlı olun çocuklar. Ne yapacağız? Açılmıyor mu Melisa? Hadi acele et.
Bir dakika anne deniyorum.
Hadi acele et Melisa. Hadi hızlı ol.
Anne açıyorum bekle.
Ah, ay yaşasın.
Açtım.
Çok şükür akıllı sistemimiz var. Yaşasın. Lambaları açtık sonunda. Ben bir bakacağım şimdi.
Anne ne plan yapacağız?
Kim geldi acaba? Ay acemi hırsız mı? Paylanço mu? Hulk mu? Squid Game mi? Bilemedim. Ben şuradan gizlice bakacağım. Bakayım nerede? Ay o ne? Korkmaya başladım. O da ne öyle? Ah, bir şeyler atıyor Nisa. Aa, bir şeyler atıyor. Allah Allah, o da kim? Ah, Nisa şapkasını gördüm. Ah, o da ne? Nisa, demir adam. Demir adam hırsız. Hırsız demir adam gelmiş. Saklanalım, koş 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 Nisa koş.
Anne gelin.
Saklanalım yerimize. Geliyor geliyor geliyor.
Nisa gel.
Hemen saklanalım. Eyvah, ne yapacağız şimdi ya? Melisa, Nisa bir plan yapmamız lazım.
Anne plan bulmamız lazım.
Bakın, ah, nerede bizim bunlar? Ah, burada kar spreyimiz var mı? Bu ne?
Anne ama onun içi boş olabilir.
Anne, ay, boş olabilir kar spreyi.
Anne bizim buradakini almamız lazım.
Ah, orada mı kaldı? Ne yapalım?
Evet.
Hadi ben onu oyalamaya çalışacağım. Melisa sen emekleyerek git.
Tamam. Tamam.
Onu oradan al. Çabuk ol, tamam mı? Hadi gelmeden al. Yaklaşıyor Nisa bak. Melisa yaklaşıyor.
Ben gidiyorum.
Hadi git al, çabuk koş. Yavaş yavaş hızlı ol. 3. Hadi biz seni koruyoruz. Gelmiyor şu an. Hadi bakıyorum.
Ya anne ya gelecek bir anda korkuyorum.
Gelmiyor gelmiyor hadi. Şuna bakın. Evin yarısını doldurmuş çantasına. Melisa ne yaptın, aldın mı?
Ha, anne
Hadi. Hadi yaklaştı, çabuk ol. Al hadi.
Anne aldım.
Koşun koşun yere saklanalım. Hadi Geldiği an ne yapacağız biliyor musunuz?
Anne üstüme sıkayım mı?
Sessiz olacağız. Buraya saklanacağız. Bizi görmesin. Hadi eğilin eğilin eğilin. Hadi bizi görmesin.
Anne geliyor.
Bunun arkasına saklanacağız. Geliyor mu? Bakayım. Hii, Allah geldi geldi. Sessiz olun.
Sıkayım mı? Anne.
Sessiz olun. Ay ne?
Çantasına doldurmuş baksana.
Hii, çantası da dolu. Hii, Nisa senin en sevdiğin suluğunu da almış.
Anne.
Hii, gördünüz mü?
Cüzdan aldı anne.
Cüzdan da alıyor. Of ya. Eğil eğil eğil. Melisa seni görecek şimdi. Seni de kaçırırsa ne yapacağım ben?
Anne bir şey unuttuk.
Ay toplayı unuttuk.
Harçlığım yerde kaldı.
Hii, bakayım. Ay eyvah. Allah sesimizi mi duydu ne? O da ne? Tüm paraları aldı. Of ya gördün mü?
Yemek yoksa bu kadar.
Aldı tüm paraları. Ne yapacağız biz şimdi?
Çok
Aldı tüm paraları, sessiz olmalıyız. Ay dur dur dur.
çikolata.
Dur Nisa.
Altın çikolatayı aldı.
Hii, altın kaplı çikolatayı mı aldı? Of ya ne yapacağız şimdi? Ay şuna bakın, tipine bakın ya.
Uy, bu ne ya?
Ay nereden geldi bu evimize ya?
Hırsız.
Kapıyı kim açık bıraktı? Biz kapıyı örtmüştük sanki ya.
Ben açık bırakmadım.
Kapıyı da o açmış olmalı.
Anne kesin o şey açtı. Evet o açtı.
Demir adam var ya, tüm kapıları kırıyor.
Demirleriyle açıyordur.
Demirleriyle açıyordur değil mi? Ah çam ağacı.
Anne ağacı alıyor.
Ah o da ne? Ağacımızı da götürüyor. Bu da ne?
Ne yapıyor ya bu?
Kökünden sökmeye çalışıyor. Of ya. Aldı ağacımızı. Of ya.
Ağacı sökecek.
Yapamadı herhalde, bıraktı, beceremedi.
Ha, evet sinir oldu.
<laughs> Çünkü ben onu bağlamıştım iyice. İyi ki bağlamışım, baksana.
Ya anne ama çikolata para her şeye gitti ya.
Ay. Ay ya, içinde altın doluydu onun, biliyor musunuz?
Ne?
Tam altın, çeyrek altın falan olabilir içinde. Çünkü altın çikolata o.
Anne ne zaman sıkayım?
Bekle bekle Nisa, bir şeyler daha alacak gibi. Aa çıktı mı? Gidiyor gibi. Hadi koşu koşu peşinden gidelim.
Gitti anne.
Yavaş yavaş. Ay bekleyin beni. Önden ben gideceğim.
Evet neyse gel.
Nisa, Nisa önden ben gideceğim. Bekleyin. Yavaş yavaş bir bakayım bakalım ne yapıyor. Melisa önceden sen bak bakalım gözüküyor mu? Bir de ben bakayım. Görüyor musun bir şey?
Anne orada.
Ne yapıyor?
Dolabını karıştırıyor.
İnanmıyorum. Sizin sütünüzü içiyor. Aa acıkmış, karnı da açmış.
Demir eksikliği mi?
Ya sen demirin eksik ya. Aa kola da içiyor.
Nisa gel, bizi görür oradan, gel gel.
Öf ya. Allah insana da hırsızın da akıllısını versin. Bu ne yapıyor ya? Yemek yemeye gelmiş kaçması gerekirken.
Anne ya. Evet. Bizi gördü anne.
<gasps> Bizi gördü. Saklanın. Eyvah. Saklanın saklanın saklanın. Ay saklan saklan saklan.
Anne saklan. Sen gel.
Şimdi hazır olun. Nisa sen de konfeti al eline.
Tamam neyse sıkacaksın.
Bak orada poşette.
Nerede?
Ah geliyor.
Dur daha değil.
Geliyor.
Anne yeşili aldım.
Hadi hazır mısınız? Aldın mı?
Evet.
Nisa buraya doğru gelirse sık, tamam mı?
Şimdi böyle.
Önce sendeyiz Nisa. Yoksa bak hadi hadi biz de peşinden.
Arkasından da anne.
Arkasını döndü, hadi gidelim.
Hadi peşinden git.
Hadi hadi peşinden gidelim. Nisa sen de ablanı takip et anneciğim. Hadi onu yakalamamız lazım yoksa.
Anne patlatıyorum.
Hadi patlat. Patlat anneciğim.
3, 2, 1.
Ah yakalayın onu. Melisa bana ver anneciğim. Melisa, Melisa bana ver.
Anne olmuyor, çok sert.
Tutacağız bunu. Ay Çalışmıyor. Bu da ne?
Nisa sık.
Nisa, Nisa kenara çekil. Nisa kenara çekil.
Nisa kenara çekil.
Nisa, Nisa kenara. Aa, yakaladık onu, gördünüz mü?
Baba Evet, patladı.
Yaşasın. Hadi bayıltacağız onu, az kaldı.
Hadi Nisa bayılıyor.
Hadi Nisa, hadi aferin kızım, harikasın. Bırakıyor bırakıyor eşyaları.
Bıraktı anne, bırakıyor.
Kaçacak şimdi. Ay aferin, harikayız. Ne hale geldi, yürüyemiyor bile.
Her yer baksana anne, ne oldu?
Şaşkına döndü. Ay neredeyse bayılacak. Şaşkın ya bunlar, şaşkın hırsız.
Ha, tamam.
Of be, gidiyor galiba. Hadi polisleri arayalım bence, haber verelim. <laughs> Ay Nisa, kurtulduk mu ne? Ben bir bakayım bakalım gitti mi? Siz hazırda bekleyin, tamam mı?
Tamam. Nisa sen onu hazırda tut.
Onu tamam, onu hazırda tut, ben bir bakayım. Of ya, evi de ne hale getirdi. Her tarafı dağıttı.
Evet ya.
İnanmıyorum, inşallah gitmiştir. Bakayım, yavaş yavaş açacağım. İnşallah gitmiştir. Ay yavaş yavaş gideyim, inşallah gitmiştir. Kaçırmışızdır onu. Ah, polis sireni çalıyor. Yaşasın, gitmiş.
Gitmiş anne.
Çocuklar, Melisa, Nisa yaşasın, kurtulduk.
Baksana anne, Nisa ne yapıyor?
Ne yapıyor? Ay eğlencene mi bakıyorsun sen de? Ama şu hale bak. Ah Nisa yaşasın.
Baksana.
Paraları kurtardık. Nerede o altın çikolata? Çikolatamız nerede? Onu mu götürmüş?
Çikolata?
Ya nerede?
Hayır.
Ay inanmıyorum, onu mu götürdü acaba? Aa, inşallah içeridedir.
Aa, anne.
Nerede?
Anne burada.
Ah orada mı?
Gel sen buraya koymuş, unutmuş, evet.
Orada mı unutmuş? Yaşasın.
Açalım.
Hadi açalım.